Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir Royale Pass videosu ile tekrardan karşınızdayım. M13 Royale Pass'imiz geldi. O zaman lafı hiç uzatmadan direkt videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk VP'mize hemen başlayalım. Şık Serseri diye bir setimiz varmış ilk VP'mize. Gayet güzel yapmışlar. Hemen altında bir adet de minimiz var. Etebur mini diye. Bunu da güzel yapmışlar, grafitisi filan. Harika. Bir tane şapkamız var. Şık Serseri diye bir şapka var. Bu setin başlığı yani. Burada da bir tane Vahşi Coşku diye bir 3 seviye kaskımız varmış. Kaskı harika yapmışlar. İlerliyorum. Burada bir tane 15 RP'de, yani düz RP'de bir tane beğeni diye bir dansımız varmış. Dans da gayet güzel. 50 RP avatarımız var burada, bir çerçeve. Burada bir tane süslememiz varmış. Teknoloji süsleme diye. İlerliyorum. Burada bir tane sis bombamız varmış. Nohut sis bombası diye. Çok güzel yapmışlar bunda ha. Desenini çok harika yapmışlar. Çünkü nohutların gözleri var. Burada bir tane de 20 RP'mize, yani düz RP'mizde bir tane paraşütümüz var. Hayalet sevgili diye. İlerliyorum. Burada bir tane kaskımız var. Yani normal başlık. Futbol yıldızı şapkası. 25 RP'mizde bu setin, yani bu başlığın seti de var. Futbol yıldızı seti. Bu da güzel. Normal Royale Pass almayanlar için. Bir tane uçağımız var. Aşındırıcı bataklık kaplaması diye. Uçak yani normal. Gece korkusu diye bir dansımız var 30 RP'mizde. Dansı güzel yapmışlar. Bence gayet güzel yapmışlar. İlerliyorum. Burada bir tane 35 RP'mizde mutant desenimiz var. Buhar çarkı diye. Ve sonunda M762 deseni getirmiş PUBG Mobile. Benim M762 desenim vardı ama destansı değildi. Bunun için PUBG Mobile'a teşekkür ediyorum. Altın Gül M762 diye bir desenimiz var. Evet, son olarak da geldim 50 RP setimize. Gayet güzel yapmışlar 50 RP setini. Hoşuma gitti. Başlığına takalım hatta. Başlığına taktım ve gece korkusu şapkası ve setiyle birlikte harika yapmışlar. O halde Royale Pass'imizi alalım. Evet, no, biz 290 UC almıştık indirimli Royale Pass'imizi. Hemen aldım buradan. Elit oldum. Buradan ödüllerimizi alalım. Şık serseri seti. Etebur mini. Başka bir şey yok. Buradan çık diyorum. Acaba 2 gelir mi ki? Hadi oğlum 2 gel. Ah be, 2 gelmedi. İlerliyorum o zaman. Hadi lan 2 gel. 2. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Evet, bunu da aldım. Başka burada free var. Bunu da alalım hemen. Evet, görev kartları verdi bize. Buradan da RP takımını arıyorum. Nerede? Evet, RP takımımıza girelim. Babam zaten bana istek göndermiş. Sağ olsun. Hemen direkt takımına katıldım babamın. Ve ödüllerimizi alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi ödüllerimizi aldık. Şimdi son olarak burada ne var? Rütbe atla varmış. Yok, atlamayalım oğlum. RP puan kartım var mı? Varmış. Evet, RP puan kartını da kullandım ve 4 RP oldum. UC'yi seçiyorum buradan. Tada. Şimdi setlerimizi kuşanalım arkadaşlar. Minimiz de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Dur. Şunu seçecektim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videoların gelmesi için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.